Sen çoraklığına bak toprağın, ben çıkarım yağmur duasına. Sen isyan et, eksik olmasın küfrün dilinden. Ben teslim olurum yaradana. Bilirim derdini, gerek yok çığlığına. Enkaz altında kalmışsın, tüketme nefesini. Kalmamış suyun, kalmamış aşın. Gitmek istiyorsun. Avuçlarının arasında o güzel başın. Ben kalırım bu zor evde. Sen istersen taşın. Çiçeğim büyüyor saksıda, yarım bir hayat kaldı askıda. Ne yakıyor güneş, ne üşüyorum ayazda. Biraz hissizlik, özlediğimden biraz da.